Merhaba arkadaşlar, Nurcan'ın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere istediğiniz her an yapabileceğiniz altı yumuşacık, üstü lezzetli mi lezzetli muhallebisi olan, görüntüsü şahane harika bir tart kek tarifim var. Kakaolu tart kekimiz için malzemelerimiz: bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir su bardağı şeker, iki yemek kaşığı kakao, iki tane orta büyüklükte yumurta, iki buçuk çay bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Öncelikle arkadaşlar tart kalıbımızı bir miktar margarinle güzelce yağlıyoruz. Karıştırma kabımızı alıyoruz. İçerisine iki yumurta, bir su bardağı şekeri beyazlayana kadar çırpıyoruz. Şekerle yumurtamız beyazladıktan sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı sütümüzü ilave edip karıştırıyoruz. Unumuzu, kakaomuzu, kabartma tozumuzu, vanilyamızı ilave ediyoruz. Kek hamurumuzu yağladığımız tart kalıbımızın içerisine döküyoruz.
Anneciğim çok teşekkür ederim hamburger için.
Elif Erva hamburger istedi. Hamburger yaptık.
Dur anne, sandalyeyi çekeyim de.
Bir şey değil Elif Erva'cığım. Hamburgerimiz de pişiyor. Hamburger tarifim için sayfama bakabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ama annem bilerek yapıyor bu.
yüz seksen derecede yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişiriyoruz.
Evet.
Kekimiz çok güzel oldu.
Evet. Bir tane de Pöpüş sana selam versin bakın.
Pöpüş de selam veriyor. Tamam Elif Erva'cığım. İlk sıcaklığı çıkan kekimizi servis tabağımızın içerisine alıyoruz. Bismillah deyip çeviriyoruz. Gerçekten kekimiz çok güzel olmuş, yumuşacık. Şahane olmuş. Kekimizin muhallebisini hazırlıyoruz arkadaşlar. iki su bardağı sütümüzü, üç yemek kaşığı un, bir çay bardağı şekerimizi koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip ocağımızın altını kapatıyoruz. Hazırlamış olduğumuz kremamızı ilk sıcaklığı çıktıktan sonra tart kekimizin üzerine döküyoruz. Spatula ile her tarafına güzelce yayıyoruz. En son olarak kekimizin üzerini çikolata sosla süslüyoruz. Bir kürdan yardımıyla desen yapıyoruz. Arzuya göre istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Kekimiz gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık tabanı, lezzetli kremasıyla harika bir kek oldu. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.